Hepimiz Apple'ın uzun süredir uygun fiyatlı bir iPhone modeliyle karşımıza çıkacağını düşünüyorduk. Ve nihayet Apple beklenen duyuruyu gerçekleştirdi ve uygun fiyatıyla dikkat çeken, diğer bir deyişle Android katili olarak nitelendirilen iPhone S E iki bin yirmi modeli tanıtıldı. Gelin bu videomuzda yeni iPhone S E modelinin detaylarına hep birlikte yakından bakalım. Aslında ilk defa bir iPhone S E ya da diğer bir deyişle iPhone Special Edition modeliyle karşılaşmıyoruz. Daha önce Apple iPhone altı özelliklerini iPhone beş S tasarımına entegre ettiği bir iPhone S E modeli duyurmuştu ve gerçekten de başarılı satış rakamlarına ulaşmıştı. Yeni tanıtılan iPhone S E iki bin yirmi modeli ise iPhone sekizden alışılagelmiş tasarıma iPhone on birin güçlü özelliklerinin bir kısmını aktarıyor ve gerçekten de fiyat performans anlamında iddialı bir model karşımıza çıkıyor. Yeni iPhone S E'de dört nokta yedi inç boyutunda Retina H D ekran kullanılıyor. Telefonun hem önü hem de arka yüzeyi cam. Yani aslında hem önünün hem arkasının cam olması ve gövdesinin alüminyum olması iPhone sekize yakın bir tasarım dili taşıdığının en büyük işareti. E, telefon siyah, beyaz ve Product Red için tasarlanan kırmızı olmak üzere üç farklı renk seçeneğiyle geliyor. Telefon arka yüzeyinin cam olmasıyla birlikte kablosuz şarj standartını da destekliyor. Uygun fiyatıyla dikkat çeken yeni iPhone S E'de tabii ki de Touch I D sensörü kullanılıyor. iki bin yirmi yılında tanıtılmış bir iPhone olmasına rağmen standart çerçeveli tasarıma sahip olduğu için Touch I D sensörünü bu iPhone'da kullanabiliyorsunuz. Yani bu iPhone sadece fiyat performans anlamında iddialı değil, aynı zamanda eski iPhone tasarımını özleyenler için de güzel bir tercih olacaktır. Telefonun en dikkat çekici yanı ise sahip olduğu teknik donanım ve kamera yetenekleri. iPhone S E iki bin yirmi modelinde iPhone on bir ve iPhone on bir Pro modellerinde de kullanılan Apple A on üç Bionic işlemcisine yer veriliyor. Bugüne kadar bir mobil cihazda kullanılan en güçlü işlemci olan bu işlemci akıllı telefonda aklınıza gelebilecek her şeyi yapmanıza olanak tanıyor. Telefon kamera tarafında ise on iki megapiksel çözünürlüklü f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip geniş açılı bir ana kameraya sahip. Telefonun hem ön kamerası hem de arka kamerası portre fotoğraflar çekebiliyor. Telefonun arka kamerasıyla birlikte kullanıcılar dört K'da altmış F P S video kaydı yapabiliyor. Üstelik optik imaj sabitleyici desteği sayesinde de sarsıntısız fotoğraf ve videolar çekmek mümkün. Telefonun ön tarafında ise yedi megapiksel çözünürlüklü f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir selfie kameramız var.
Selfie kamerası da yine başarılı selfie'ler çekebilmenize olanak tanıyor ve portre fotoğraflarda da güçlü yazılım desteğiyle birlikte başarılı sonuçlar elde ediyor. Ön kamerada ise Full H D'de otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Telefon I P altmış yedi suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası sayesinde bir metreye kadar otuz dakika suya dayanabiliyor. Tabii ki burada suya sokmanızı kesinlikle önermiyor. Hem Apple hem de bu noktada biz. Küçük ekran boyutunda güçlü bir telefon kullanmak isteyenler için iPhone S E iki bin yirmi çok iyi bir tercih. Peki telefonun fiyatı ne kadar? Telefon altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere üç farklı depolama alanı ile geliyor. Türkiye'de telefonun altmış dört gigabaytlık versiyonu beş bin iki yüz doksan dokuz T L'den satışa sunulacak. Fiyatlar yüz yirmi sekizlik model için beş bin yedi yüz kırk dokuz T L, iki yüz elli altılık model için ise altı bin beş yüz doksan dokuz T L olacak. Kullanıcılar yeni iPhone S E'ye Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi dört Nisan'dan itibaren sahip olabilecekler. Türkiye için henüz telefonların satışa çıkacağı tarih açıklanmadı ama yine de tahminimce Mayıs ayında yeni iPhone'lar Türkiye'deki tüketicilerle buluşacaktır diye tahmin ediyorum. iPhone S E iki bin yirmi ile ilgili anlatabileceğimiz ön bilgiler bu şekildeydi. Telefonun genel özelliklerini size aktarmaya çalıştık. Elbette telefonun Türkiye'de de sunulmasıyla birlikte telefonla ilgili detaylı bir inceleme videosu da hazırlamaya çalışacağız. İnceleme nokta co'ya güncel teknoloji içerikleri için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.